Babam nasıl?
İyi iyi, merak etme.
Doğruyu söyle.
Vallahi iyi.
Önemli bir şey yok değil mi? Ameliyatı nasıl geçmiş?
Apandis ameliyatı işte. Eğer zamanında hastaneye yetiştiremeseydik kötü olurmuş ama Allah'tan sancılandığında biz annemle yanındaydık zaten.
Hay Allah ya, hay Allah.
Neredeyse patlamak üzereymiş. Doktorlar hemen müdahale etti. Ama telefonda söylediğim gibi kötü bir şey yok. Öyle panik yapacak bir şey yok.
İnşallah öyledir. İnşallah sadece apandistir.
Aa, gidince göreceksin. Kötü bir şey olsa bu kadar rahat konuşur muyuz? Özlettin kendini.
Ben de özledim.
İyi misin?
İyiyim herhalde. Sen?
Neredeyse üç ay olacak.
Ali'nin ölümü hepimizi çok değiştirdi.
Direkt hastaneye değil mi?
Evet evet doğrudan hastaneye gidelim. Sen benim yüzümden mi işe gitmedin?
Seni bahane ettim. Zaten kaçacak yer arıyorum.
Ne tarafa gidelim?
Üsküdar'a. Tekrar hoş geldin.
Banu ile durumlar nasıl? Tekrar cam çerçeve indi mi aşağı?
Aman yok. Hiç takmıyorum zaten. Yaşadıklarımızdan sonra Banu bir sinek kadar bile rahatsız edemez beni. Onu Güney'e havale ettim. Artık Güney'in problemi, benim değil. İşimi seviyorum ben. Öyle gidiyorum, çalışıyorum. Zaten şirkette karşılaşmak benden çok onun için zor oluyor. Aldırmıyorum işte, çalışıyorum ben. İşime gücüme bakıyorum.
Güney'le düzeldi mi araları?
Hiç ilgilenmiyorum vallahi. Bilmiyorum ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Zaten artık Burak Çatalcalı diye bir dertleri var başlarında.
O iş doğruymuş değil mi?
Hmm.
Kuzey nasıl?
E işte.
Toparlandı mı biraz?
Çalışıyor. Garip bir şekilde durumu yok sayıyor. Bir kere bile gitmedi Ali'nin mezarına, biliyor musun?
Gittiyse de ben bilmiyorum. Ne olayı konuşuyor ne Ali'yi.
Bu da bir kaçış tabii.
İşe güce verdi kendini, çalışıp duruyor, oradan oraya koşturuyor. Şimdi zaten İstanbul dışında. Siz konuşmuyor musunuz hiç?
Arıyorum arada. Neyse çalışsın. Ferhat'a takık olmasın da.
Yok, hiç o taraflarda işi yok. Ali'nin sözlerini vasiyeti kabul etti herhalde. Hani Ali demiş ya ölmeden önce, sakın intikam alma falan diye.
Kardeşim. Dostum. Bugün var. Yarın yok. Yarın gerçekten yok. Bak. Tamam oğlum sus tamam. Sus. Sus Ali sus. Bak. O yüzden bir gerizekalılık yapma. Ne söylemek istiyorsan söyle. Nasıl yaşamak istiyorsan onu yaşa.
Sus lan tamam oğlum sus lan sus. Sus.
Sevdiğini söyle bir an önce. Tamam mı?
Ali'nin sözünü dinliyor demek. Aferin.